Bismillah. Zeyl'in yani ek. Zeyl zaten kuyruk demek Arapça. Dördüncü parçası. Şu P harfi, şu da Ç harfi. Burada ayet-i kerime var. Estağfirullah. Gâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhyîhellezî enşâhâ evvele merrah ve huve bikulli halqin alim. Yani insan der, çürümüş şu şın harfi noktaları kuyruğunda kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten yani başlangıçta inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. 10. sözün şu nazal nun, 9. hakikatinin yine nazal nun, 3. bakın şu Ç harfi temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde, ön kelimesi nazal nunla noktaları konmamış. Bir günde yeniden, yeni kelimesi nazal nun, büyük bir orduyu teşkil ettiği halde, bakın halde derken elifle lam nasıl birleştirilmiş? Biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar. Şu P harfi, Ç ile karıştırmayın. Tabur nizamı altına, yukarı gidelim. Nizamı altına, evet, altına getirebilir. Sen ey insan desen inanmam, nazannun desen derken ne kadar divanece bir inkar, bakın inkarda kef elif nasıl yazılmış, olduğunu bilirsin. Sin nazannun. Aynen öyle, onun gibi, aynen onun gibi hiçten Ç harfi bu. Yeniden ordu misal, ordu misal bütün hayvanat, hayvanlar ve sair yani diğer zihayatın, hayat sahiplerinin tabur misal, tabur gibi cesetlerini, şu sin harfi bakın şurada çizgi, sin, cesetlerini kemali intizamla yani tam bir intizamla ve mizanı hikmetle, hikmet mizanı ile ölçüsüyle o bedenlerin zerratını, zerrelerini ve lataifini yani latifelerini, letaif, latifelerin çoğulu, letaifini emri kün feyekün ile, ne demek kün feyekün? Ol der ol verir. Emriyle kaydedip yerleştiren Ve her karında, yani her karın her nesil, her nesilde hatta her baharda ruh zeminde, zemin yüzünde, yeryüzünde yüz binler ordu misal, ordu gibi zevil hayatın, hayat sahiplerinin envalarını, çeşitlerini ve taifelerini icat eden bir zatı Kadir-i Alim Cenab-ı Allah, yani alim olan, kadir olan zat Cenab-ı Allah, tabur misali bir cesedin nizamı altına girmekle, bakın şurası girmekle, mim, kef, lam var şurada. Girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczayı asliyeyi bir sayha ile, bir ses ile, Sur-u İsrafil'in, İsrafil Aleyhisselam'ın surunun borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde denilir mi? Ne demek istibat? Akıldan uzak görmek. Akıldan uzak görmek suretinde denilebilir mi? Bu şekilde söylenebilir mi? Denilse eblehçesine bir divaneliktir. Eblehçe yani cahilce bir divaneliktir. Allah'a emanet olun. Yani gizli kelimeyi söylemeyi unuttum. Gizli kelime ne olsun? Yüz binler olsun. Şurada bakın. Yüz binler. Gizli kelimemiz yüz binler olsun. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda bir şeyler yazın.